Hastalığın iyileşme ihtimali var mı yok mu?
Şimdi Behçet kronik bir hastalık. Kronik enflamatuar bir hastalık dedik. Tekrarlayıcı karakterde dedik bir de. Tekrarlayıcı karakter kabaca ilk tutulduğundan itibaren 5 ila 7 yıl içinde uykuya dalıyor. Remisyona giriyor. Sessiz bir dönem oluyor. Dolayısıyla tekrarı da var ama relaps yani tekrarlayıcı karakterde diye tarif edebiliriz. Uykuya dalıyor, tekrarlıyor. Bazen tekrar gene uykuya dalıyor. Evet.
En fazla hangi belirtilerle insanlar size geliyor?
%100 tekrarlayan ağızda aft dediğimiz yüzeyel yaralar, ülserler. İkinci sırada genital ülser dediğimiz aşağı tarafta aftı taklit eden ama yerinde iz bırakan ülserler, yaralar oluyor. Deri bulguları her zaman diğer bulgulardan daha fazla görülüyor. Deri bulgularının içinde pseudofolikülit dediğimiz kıl dibi iltihaplarını taklit eder tarzda lezyonlar erkeklerde biraz daha fazla oluyor veya sivilceleri taklit eder, akneyi taklit eder lezyonlar. Kırmızı sertlikler bacaklarda, eritema nodozum benzeri lezyonlar, yüzeyel tromboflebitler yani damar tutulmaları diğerlerine göre biraz daha fazla görülüyor. Ondan sonra görülenler de %20 ile 40 arasında değişen oranda serilere göre değişen göz tutulmaları, yüzde gene 20 ile 40 arasında eklem tutulmaları, %5 civarında bizim ülkemizde kabaca %5 civarında nörolojik tutulmalar, beyin tutulmaları, gastrointestinal sistem, mide bağırsak sisteminin tutulmaları, damar tutulmaları geliyor. Daha düşük oranlar.
Peki siz bunun teşhisini nasıl koyuyorsunuz? Yani hasta size geldiğinde, çünkü hepimizin ağzında zaman zaman aft çıkabiliyor.
Tabii.
Hani hepimiz ufak tefek cildimizdeki sıkıntılarla karşı karşıya gelebiliyoruz.
Tabii.
Siz bunun teşhisini nasıl koyuyorsunuz?
Şimdi şöyle, Behçet hastalığında bu saydığımız lezyonlar değişik şekillerde bir araya geliyor. Yani aftı, genital ülseri, işte eritema nodozumu, foliküliti, göz tutulması, nörolojik tutulmalar veya damar tutulmaları veya artrit, göz tutulmaları değişik zamanlarda değişik eşleşerek karşımıza çıkıyor. Behçet hastalığında tanıya götürecek bir spesifik biyokimya bulgumuz yok. Bir paterji testimiz var. Derinin aşırı uyarılabilme özelliği var.
Ön kola steril iğne batırdığımız zaman 24 ila 48 saat sonra orada reaksiyon meydana geliyor. %60 ila 70 oranında bir pozitifliği var ilk tanıda. O da bize yardımcı oluyor. Ama ağızda senede 3 kereden fazla tekrarlayan aft, beraberinde işte eritema nodozum benzeri lezyonlar veya göz tutulması varsa Behçet diyebiliyoruz. İnternasyonel standartta tanı koydurucu testler var. Fakat onlarda da bir takım açıklar var. Daha doğrusu doktorun kendi buradaki nasıl denir takdiri, yani uzun süreler bu hastalıkla meşgul olanlarda daha bir yaklaşımı farklı oluyor.
Takdiri, kendi takdiri.